Joe Dispenza'nın öğretilerinden ilham alan ve bilinçli tezahür tarafından sunulan günlük sabah tezahür seansınıza hoş geldiniz. Bugün sizi arzuladığınız şeyleri çekmeye ve hayatınızı dönüştürmeye hazırlayacağız. Rahatlamak, derin bir nefes almak ve zihninizi bugünün sunduğu sonsuz olasılıklara açmak için bir an ayırın. Bu, iç enerjinizle bağlantı kurmak ve zihninizi tezahür ettirmek istediğiniz her şeyi almaya hazırlamak için mükemmel bir alan. Unutmayın, değişimin gerçekleşmesi için arzularınızla uyum içinde olmanız ve açık fikirli olmanız gerekir. Bu olumlamaları sessizce, analiz etmeden dinleyin ve bilinçaltınızın işini yapmasına izin verin. Bunu her sabah dinler ve tamamen sessiz kalırsanız, bilinçaltınızda kaçınılmaz olarak bir dönüşüm gerçekleşecektir. Sonsuz fırsatlarla dolu bu yeni güne hoş geldiniz. Bugün sizi bakış açınızı değiştirmeye, çevrenizde dağılmış enerjiyi geri kazanmaya ve onu hayatınızda yeni bir gerçeklik yaratmak için kullanmaya davet ediyorum. Daha önce geçmiş, şimdi ve gelecek arasında dağılmış bu enerjiyi yeni bir gerçekliğe, yaratmak istediğiniz hayata yönlendirdiğinizde işte o zaman değişim gerçekleşir. Peki bilinçaltınızı, arzularınızı neredeyse sihir gibi tezahür ettirecek şekilde nasıl dönüştürebilirsiniz? Bu süreç bu sabah sakin bir şekilde gerçekleştirilecek. Şu anda enerjinizi değiştirmek ve kolayca tezahür ettirmek için günün en güzel anlarından birini değerlendiriyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu güçlü olumlamaları sessizce dinlemek. Bilinçaltınızın bilinçli zihniniz tarafından analiz edilmeden bunları özümsemesine izin vererek hayatınızda yeni deneyimlere ve gerçek değişimlere kapı açıyorsunuz. Bu olumlamaları dinlerken duygularınızın akmasına ve yeni fırsatların ortaya çıkmasına izin verin. Her sabah uyandıktan hemen sonra dinlemenizi öneririm. Enerjiniz değiştikçe gün boyunca olağanüstü olayların ortaya çıkmaya başladığını göreceksiniz.
Göreviniz bu yeni enerjiyi ve hisleri zaman içinde korumak olacak ve bir hafta içinde mucizeler ortaya çıkacak. Başlamadan önce bu tezahür alanını desteklemek için videoyu beğenmeyi ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Hayatınızda ortaya çıkan yeni tezahürler hakkında bize bilgi verin. Hadi başlayalım. Rahatlayın, derin nefes alın ve bu sözlerin zihninizden akmasına izin verin. Bu an sizin, kimse onu sizden alamaz. Şu anda tam olarak ait olduğunuz yerdesiniz. Sessizce dinleyin. Gerçekliğimin ortak yaratıcısı olduğumu kabul ediyorum. Duygularım habercilerdir. Onları dinliyor ve onlardan öğreniyorum. Vücudumdaki her hücre enerji ve sağlıkla titreşiyor. Evrenin sonsuz olasılıkları yansıtan bir aynasıyım. Bugün verdiğim her karar beni yüksek benliğime yaklaştırıyor. Hayatın akışını kabul ediyor ve onunla uyum içinde hareket ediyorum. Geçmişin zincirlerinden kurtulup şimdiki zamanı kucaklamayı seçiyorum. İlahiliğimi ve hayatımı dönüştürme gücümü kabul ediyorum. Ben düşüncelerimle çevremi etkileyebilen bir ışık varlığıyım. Her nefes beni şifa ve yenilenme enerjisiyle dolduruyor. Bugün zihnim evrenin gizemlerini kavramak için genişliyor. Yaşamak istediğim gerçekliğe karşılık gelen düşünceleri seçiyorum. Her an ve her durumda seçim özgürlüğümü onaylıyorum. Yaratıcılık içimde doğal bir şekilde akıyor. Evrenin harikalarına bir aracıyım. Gerçek simyanın varoluşun dönüşümü olduğunu kabul ediyorum. Her gün yenilenmiş bir amaç ve tutkuyla uyanıyorum. Gerçeği arayışımda cesur ve sevgi dolu bir ışık savaşçısıyım. Korkuyu sevgiye, şüpheyi kesinliğe dönüştürüyorum. Sözlerim güçlü büyüler. Onları iyileştirmek ve güçlendirmek için kullanıyorum.
Ebedi bir varlık olduğumu, hayatı farklı bakış açılarından deneyimlediğimi kabul ediyorum. Attığım her adım, evrenin sonsuz zekası tarafından yönlendiriliyor. Kalbim, yalnızca en yüce iyiliğimle yankılananı çeken bir ışık feneri. Her an, kendimi ilahi amacımla daha yakın bir uyum içinde bulmam için bir fırsat. Bilincim, fiziksel ve ruhsal dünyalar arasında bir köprü. Her şeyin mümkün olduğu büyülü bir halde yaşamayı seçiyorum. Varlığım benim gücüm. Onu bilgelik ve sevgiyle kullanıyorum. Bugün iç huzurum önceliğim ve bunu her eylemime yansıtıyorum. Hayallerim diğer gerçekliklere açılan pencereler. Onları keşfediyor ve ortaya çıkarıyorum. Her türlü bolluğu çekme yeteneğimi onaylıyorum. Minnettarlık en yüksek frekansım. Sürekli olarak onda yaşıyorum. Zihnimin efendisiyim ve düşüncelerim hapishaneler değil, kaleler inşa eder. Artık her şeyin bana daha hızlı gelmesinin kapılarını açtığımıza göre daha güçlü olumlamalara geçme zamanı. Bu sözlerin gün boyunca size rehberlik etmesine ve arzuladığınız şeyleri doğal ve zahmetsizce çekmenize izin verin. İşe hazırlanırken, çocukları okula hazırlarken veya başka herhangi bir aktivite yaparken onları dinlemeye devam edebilirsiniz. Unutmayın, bugün olasılıklarla dolu bir gün ve bu olumlamalarla inanılmaz bir gerçekliği ortaya çıkarmak için ihtiyacınız olan her şeyi çekeceksiniz. Bugün etrafımdaki fırsatlara, hatta apaçık ortada olmayanlara bile gözlerimi açmayı seçiyorum.
Karşıma çıkan her fırsatı, en incelikli olanları bile fark edip değerlendirebiliyorum. Bugün evren beni gizli nimetler ve beklenmedik fırsatlarla şaşırtıyor. Görünür olmasa bile etrafımda akan bollukla uyum içindeyim. Beni büyük başarılara götüren küçük fırsatlar için minnettarım. Bugün yaşadığım her etkileşim ve deneyim beni daha büyük bir bolluğa yaklaştırıyor. Apaçık olanın ötesini görmeyi ve evrenin benim için sunduğu gizli fırsatları keşfetmeyi seçiyorum. Görünüşte zorlu durumların bile dersler ve gelişim fırsatlarıyla dolu olduğuna inanıyorum. Her zaman görünür olmayan ama hayatımın her köşesinde mevcut olan bolluğa kendimi açıyorum. Bugün her günün beklenmedik şekillerde bile olsa hayallerimi gerçekleştirmek için yeni bir fırsat olduğunu fark ediyorum. İlahi hakkım olan her şeyi almaya hazırım. Düşüncelerim gerçekliğimi yaratır. Aldığım her nefesle bolluğu, başarıyı ve sınırsız fırsatları kendime çekiyorum. Enerjim en yüksek titreşime yükseliyor ve sürekli mucizelere ve bereketlere kapılar açıyor. Amacıma tamamen bağlıyım ve yaptığım her şey beni hayallerime yaklaştırıyor. Bugün ilerlememi engelleyen tüm sınırlamaları bırakıyorum. Hayatımın her alanına sevgi, refah ve esenlik çekiyorum. Aldığım her karar beni başarı, uyum ve huzur dolu bir gerçekliğe yönlendiriyor. Tezahürün sürecine ve gücüne güveniyorum. Bilinçaltım olumlu değişime tamamen açık. Hayal ettiğimden fazlasını almaya hazırım. Arzuladığım her şey çoktan yolda. Evren benim lehime işbirliği yapıyor ve bugün her şeyin tezahür etmeye başladığı gün. Kendimi tüm güzelliklere layık olduğumu bilerek muazzam miktarda zenginlik, sevgi ve mutluluğa açıyorum. Bu sürece olan inancım sarsılmaz. Bugün hayallerimin gerçek olduğunu ve hedeflerime çoktan ulaştığımı ilan ediyorum. Bollukla çevriliyim ve hayatım her geçen gün her yönden gelişiyor. Bugün evrenin benim için hazırladığı tüm fırsatları almaya kendimi açıyorum. Vücudumdaki her hücre pozitif enerjiyle titreşiyor ve en iyiyi bana çekiyor.
Başarı tüm eylemlerimde kolayca ve istikrarlı bir şekilde bana akıyor. Beni çevreleyen sonsuz refah akışıyla tam bir uyum içindeyim. Arzuladığım her şey zaten bana geliyor ve her nimeti minnettarlıkla kabul ediyorum. Kendimi tüm sınırlayıcı inançlardan kurtarıyor ve sınırsız potansiyelimi genişletmeme izin veriyorum. Bugün zihnim en derin arzularımla tamamen uyumlu. Kişisel ve ruhsal gelişimimi besleyen sevgi dolu ve sağlıklı ilişkileri kendime çekiyorum. Hayatımda bolluk, sevgi ve fırsatlar için bir mıknatısım. Evrenin ilahi sürecine tamamen güveniyorum. Her şey benim lehime işliyor. Attığım her adım beni hayalini kurduğum ve hak ettiğim hayata yaklaştırıyor. Bugün ve her zaman hayatımın her alanında mucizelere açığım. Başarı, mutluluk ve esenlik benim doğal halim. Hedeflerime ulaşmak için ihtiyacım olan her şey zaten içimde. Bugün düşüncelerim başarı ve bollukla dolu bir gelecek inşa ediyor. Gerçekten hak ettiğim şeye yer açmak için bana hizmet etmeyen şeyleri bırakmaya hazırım. Hayatım sınırsız olasılıklarla dolu ve evren beni onlara yönlendiriyor. Hayatımın her alanında büyümeme ve gelişmeme yardımcı olan insanları ve durumları kendime çekiyorum. Sezgilerim her gün beni doğru yola yönlendiriyor. Para, beklenen ve beklenmeyen kaynaklardan bana akıyor. Bilinçaltım başarı ve refah için programlanmış. Arzuladığım her şeyi kolaylıkla ve neşeyle gerçekleştirebiliyorum. Olumlu düşüncelerim, olumlu koşulları ve müreffeh sonuçları çekiyor. Kendimi sınırsız sevgi, refah ve bolluğa açıyorum. Hayatım, yerine getirmek için geldiğim amaçla tam bir uyum içinde. Bugün bereketlerle dolu bir gün ve onları tam olarak almaya kendimi açıyorum. Her zorluk büyümek ve hedeflerime doğru ilerlemek için bir fırsat. Evrenin sunduğu Tüm güzelliklere layığım. İhtiyacım olan her şeyin tam o anda ortaya çıkacağına inanıyorum. Düşüncelerim ve hislerim gerçekliğimi yaratıyor ve bugün sevgi ve şükranı seçiyorum. Bolluk benim doğuştan hakkım ve onu kollarımı açarak karşılıyorum. Bugün tüm direncimi bırakıyor ve evrenin büyüsünün içimden akmasına izin veriyorum. Arzuladığım her şey beni doğal ve zahmetsizce buluyor. Kendi gerçekliğimin yaratıcısıyım ve başarıyı, sevgiyi ve mutluluğu ortaya çıkarmayı seçiyorum. Aldığım her nefesle hayatıma daha fazla bolluk ve refah çekiyorum. Kişisel ve profesyonel gelişimimi destekleyen ve güçlendiren insanları çekiyorum. Evren benim lehime çalışıyor ve arzuladığım her şey şu anda gerçekleşiyor. Bugün bolluk, huzur ve sevginin her haliyle uyum içinde titreşmeyi seçiyorum. Bu sözleri duyduğunuzda hayatınızı değiştirmenin tam zamanı olduğunu hissettiyseniz, Joe Dispenza'nın Q R V yöntemi tam size göre. Günde sadece beş dakikanızı ayırarak zihninizi yeniden programlayacak ve hep hayalini kurduğunuz gerçekliği yaratacaksınız. Basit, anlaşılır ve her şeyi denemiş ve hala sonuç alamamış olan herkes için, hatta sizin için bile tamamen mümkün. Erişiminizi güvence altına almak için bağlantı ilk sabitlenmiş yorumda.